Kusura bakmayın, işte bu bağlantı problemi ara ara böyle oluyor. E, bazen çok iyi gidebiliyoruz ama bazen de böyle e, bağlantı probleminden yana sıkıntı olabiliyor. E, Hasan Hocam hoş geldiniz tekrar. Kürşat Hocam hoş geldiniz. Fatih Bey, Mehmetciğim sen de hoş geldin. Hem Türkiye'ye hoş geldin hem programa hoş geldin. Muhammed Yusuf, Tolga, Kahve Kurdu, hoş geldiniz efendim. Hocamız tekrar bir istek ben göndereyim bu sefer. Hocamız e, istek gönderdim o arada. Hah, geldi.
Evet.
Hocam bazen bağlantı da oluyor. Bu Instagram'ın da şeyi böyle e, zaman zaman kopukluk oluyor.
Olur öyle şey.
Kusura bakmayın ne olursunuz.
Estağfurullah. Bir de benim gibi e, teknolojiden pek anlamayan olursa ben de hata yapıyor olabilirim. E, katılımcı arkadaşlar kusura bakmasın.
Şimdi İstanbul Üniversitesi bir okul gerçekten de Türkiye'nin e, hem tarihçilik manasında hem de genel manada e, öğrencilik yıllarınızda veya sonrasında beraber eğitim aldığınız e, arkadaşlarınızdan şu anda üniversitelerde e, görev yapan kimler var hocam?
Evet.
Belki e, bir tanesini
Ya, bizde bizde bayağı e, var. Hemen aklıma geldikçe e, söyleyeyim. Bir kere her şeyden önce e, rektörümüz var. Sayın Mahmut Ak var.
hmm.
Fikret Sarıcaoğlu var. E, Fatma Ürekli var. Abdülvahap e, Kara var. Ne bileyim Urfa'da Mehmet Emin e, Öner var. E, yani bir anda gelmiyor. E, sık sık gündeme gelir. Herhalde Edebiyat Fakültesi'nde tarih bölümünde dönem içerisinde bizim dönem kadar akademisyen çıkartan hiçbir dönem olmadı.
Hocam yani işte saydığınız isimler de alanın
on yedi, on yediye on yediye yakın yanılmıyorsam şey var. İnsan var. Fahriyetim var Eskişehir'de.
maşallah maşallah hocam.
He, bayağı on yediye yakın isim var bildiğim, hatırladığım kadarıyla.
Yani
Bir anda isimler aklıma gelmedi, özür diliyorum.
Allah estağfurullah hocam Allah
Hayrun, Hayrun, Hayrun Nisa Alan var. Emine Uyumaz var.
evet evet.
Sizin sahada.
Hocam tarih tarih camianın akademiyanın yarısı o zaman oradan neredeyse yani.
Yani
Özellikle bizim işte Orta Çağ eski Türk tarihi falan e, büyük ağırlıklı olarak e, işte ne kadar güzel hocam. Yani o dönemde e, biraz daha mı ciddiymiş işler yoksa biraz daha mı idealistmiş e, bu şeyler e, tam e, Yani günümüzde hani konuşuyoruz ya, günümüzdeki gençler, öğrenci talebe ilişkisi, e, yaklaşım meselesi. Bakın o dönemde sanki e, daha mı ciddiye alınıyordu okul? Daha mı e, şey yapılıyordu öğrenciler tarafından? Daha mı iyi bir eğitim vardı? Nasıldı mesele? Ben şimdi özellikle niye soruyorum size?
Tabii.
Şimdi hocam gerçekten e, hani bu eskiden kuşak çatışması dedikleri bir şey söz konusuydu. Biz de gençliğimizde zaman zaman bunları duyardık. Fakat dünya zaman o kadar çok hızlı değişiyor ki hocam. Önceden belki yirmi otuz yaş arasında bu kuşak çatışması vardı. Şimdi neredeyse üç beş yaşa düştü e, bu kuşak çatışması dediğimiz şey. Yani eski hocalar, yeni hocalar, eski öğrenciler, yeni öğrenciler arasında e, bazı konularda neredeyse tamamen bir kopukluk söz konusu. Şimdi işte belki böyle eski ve başarılı örnekler üzerinden hani gençlerimize bir şey verilebilir, bir mesaj verilebilir. Bu manada bu konuyu açtım hocam.
Evet. Yani şöyle öğrencilik dönemlerine gidiyorum. Zaman zaman arkadaşlarla da çok konuşuruz. Ee, hani şu anda kendimizin bile kullandığı, e, o kullanmış olmasına rağmen öncelikle bir gerçeği itiraf edeyim. Hayatımızda internet yoktu.
Hmm.
Biz birebir kitapla, dergi ile haşır neşirdik. Mutlaka yolumuz kütüphaneden geçerdi. Bir kitaba bakarken on tane kitap görürdük. Ve ikinci bir nokta, bizim öğrenciliğimizin başlangıcında Allah'a şükür fotokopi yoktu.
Evet. Hmm.
Biz bütün derslere girerdik ve not alırdık.
Evet.
Şimdi bu kadar sene oldu, gözümü kapatayım. Birçok hocanın anlattığı ders film şeridi gibi geçer gözümün önünde.
Evet.
Ki öğrenci hoca ilişkisi bu kadar iç içe, bu kadar samimi değildi. Büyük duvarlar vardı. Ama ona rağmen çok büyük bir kalite vardı.
Evet.
Sadece derslerde değil ki zirvesi Mübahat Hanım'ın tarih seminerleridir. Konulu her sene bir konu üzerine yapılır. Seminerler, seminerler, sempozyumlar, sonuna yetiştiğimiz Türkoloji kongreleri ve çeşitli vakıfların, sivil toplum kuruluşlarının haftalık konferansları bizim için çok ama çok büyük bir e, okul oldu. İkinci bir üniversite oldu. Cumartesi günleri e, sabah başka bir konferansa, öğleden sonra farklı bir e, mekanda, semtte, e, ilçede farklı bir konferansa koştuğumuzu çok biliriz. Ve biz çok şey öğrendik.
Evet. Yani sadece dersten ve kitaptan öğrenilmiyor hocam.
Ve
Yani bu tür böyle konferanslar, çeşitli sohbetler de çok öğretici.
kesinlikle, kesinlikle. Bir de e, şu vardı.
Bir araya geldiğimiz zaman bizim e, nesillerin, bizim dönemlerin diyelim hala devam eder. Bizim kaygılarımız, çok ciddi kaygılarımız vardı ve bu kaygıların öznesi kendimiz değildik. Öznesi kendimiz olmayan kaygılarımız vardı. Ve e, hülyalarımız vardı. Ya mutlaka rüya görürdük. Bu rüya fiili olarak rüya değil, istikbalin rüyası. Ve bunu oturur tartışırdık, konuşurduk. Ve müthiş bir dostluk vardı.
Evet. Evet, bunlar memlekete dair şeyler mi hocam? Memlekete, ülkeye dair, Türkiye'ye dair şeyler mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bir ideolojimiz vardı, bir fikrimiz vardı. Ve e, mesleki, mesleki demeyeyim, tarihle alakalı, öğrenciliğimizin alanıyla alakalı e, kitaplar okurken e, bizim dönemde okuduğumuzu canlı olarak yaşadık aynı zamanda. Yani belki de şu yönden çok şanslıyız. E, Türkiye'nin e, fikir alanındaki kutup yıldızlarının son pınarlarından içmek nasip oldu. Sadece bilgi öğrenmedik, edep öğrendik, adap öğrendik, usul öğrendik.
Evet.
Mesela e, Kürşatlarla falan, Dinçerlerle falan zaman zaman yad ederiz, konuşuruz. Aklıma gelmişken bir şey söyleyeyim. Çok basit gibi gözükür ama ki hepimiz e, genelde bizim kürsü arkadaşların hepsi e, içselleştirmiştir, uyar buna. Tabii bir refleks gibi. E, bir gün oturuyoruz. Mustafa Kafalı e, hoca geldi odada. E, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet
Hoca e, kim gelirse gelsin ayağa kalkardı. Öğrenci gitti. Evladım dedi. Kapınızı kedi de açsa ayağa kalkın dedi. Yani e, adab, nezaket, edep konusunda on tane kitap okusanız bu sonucu çıkartamazsınız.
eylesin. Hocam kapalı böyle hani lafını esirgemeyen, gözünü budaktan sakınmayan, böyle dışarıdan baktığınız zaman şey bir insandır.
Yani bizim önü...
Ama şu nezakete, şu nahifliğe bir bakın. Ee, işte bazıları bu bazı kavramları karıştırıyorlar. İnsanlara kaba davranmayı, insanlara böyle ne bileyim saygısızlık yapmayı yiğitlik addeden, ne bileyim böyle bir mücadele şeyi addedenler var. İşte ne kadar güzel bir noktaya işaret ettiniz. Yani bu nezaket akademide olması gereken en önemli şeylerden bir tanesi hocam.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya biz fakültede e, yüzüne aşina olduğumuz insanlar, belki hayatımızda bir ara karşılıklı hiç konuşmadık ama fikri, zikri, dünya görüşü ne olursa olsun mutlaka selamlaşırdık. Mutlaka merhabalaşırdık.
Yani şimdi aynı koridorda, aynı katta olduğumuz insanlarla birbirimizin farkında değiliz.
Evet.
Bu neyi getiriyor? Bu şunu getiriyor. Ee, hani e, biraz hissi konuşacağım ama e, duygularımın dışa vurumu olarak e, kabul edin lütfen bunu.
Estağfurullah hocam.
Sanki sanki e, bizim zamanımızda e, o canlı atmosferde hayat belki yavaş akıyor gibiydi ama tamam, insan ilişkileri çok hızlı gelişiyordu. Sanki Edebiyat Fakültesi duvarlarının, koridorlarının görünmeyen bir ruhu ve canı vardı. Sanki onlar bizi gözetler. Tamam mı? Yalnız başımıza kalsak bile e, yanlış ters bir şey yapacağımız zaman onlar tarafından görülmüşüz gibi e, bir anlayış vardı. Ve biz şunu bilirdik. E, yaşayan e, tarih kabul ederdik koridorları. Konuşurduk, dile gelse neler anlatır. Yani sadece sadece insan değil, e, bina olduğu gibi dursa binaların ruhu da değişti.
Evet.
Zaten bizim medeniyetimiz bu değil mi? Bizim medeniyetimiz taşa bile ruh ve can veren bir medeniyet.
Evet.
Yani onun için bu yönlerden e, çok şanslıyız. Ama e, bunları yaşadıktan sonra e, gelinen noktadaki e, seviyesizlik, bilgisizlik ve edepsizlik noktasında da korkunç bir e, ızdırap içerisindeyiz.
Ne yazık ki hocam. Evet.
Maalesef Türkiye çok çabuk ve hızlı değişti. Değişirken de çok büyük buhranlarla dejenerasyona girdi. Yani böyle bir nokta. Bir de e, şunu mutlaka belirtmem lazım. E, arkadaşların ortamı daha iyi anlaması açısından. E, hani belki herkes tarihçi değil ama e, tarihi seven insanlardır. Şu açıdan söyleyeyim. Dünyanın binlerce yılda anca yaşayabileceği değişim ve dönüşümleri, bu teknoloji, bu kültürel, bu zihniyet değişimleri biz yirmi otuz yıl içerisinde yaşadık bizim nesiller. Yani telli e, buzdolaplarında veya buzdolapsız evlerde e, düşünün uzaya e, araç gönderilen bir ortamları yaşadı.
Evet.
Yani Türk teknik gelişmeyi düşünün. Daktiloyu görmüşse daktiloya hayretle bakarken envai çeşit bilgisayarlar önümüzde. Ve bu gerçekten müthiş bir değişim.
Evet. Evet.
Burada ayakta kalabilmek, zihniyetini, şahsiyetini e, muhafaza edebilmek, eğilip ve bükülmemek e, çok önemli ve ciddi bir hadise.
Evet.
Hani bunun e, maddiyatla hiç alakası yok söylediğim şeyi. Biz gönlü ve gözü, gözü tok nesillerdik. Bu tarih açısından söylemiyorum sadece. Hukukta da böyleydi. Üniversitenin gönlü ve gözü tok idi.
Üniversitenin özgür, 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 özgün müthiş bir ağırlığı var idi. Üniversite, üniversiteydi o zaman.
Evet.
Yani e, ve asistan olduğum zamanlarda hatırlıyorum. Üniversite senatosu ülkenin herhangi bir meselesine dair bir açıklama yaptığı zaman e, tek haber kanalında birinci haber olarak verilir. Gazetelerde mutlaka birinci sayfalarda yer bulur. Bu kadar ağırlığı vardı üniversite. Üniversite siyasal bir ortamdı. Gerçekten siyasal bir ortamdı. Ama üniversite güce eğilmeyecek kadar da siyaset karşısında dik duran bir ortamdı. Bunu sağcısıyla solcusuyla söylüyorum. Herkesle söylüyorum. Ve e, ilmi ağırlığı, ya sadece hep o arkadaşlarla onu konuşuruz. İşte bilmem ne atıf indeksleri şimdi şekli olarak bir sürü şeylere sokmaya çalışıyorlar. Alınız tarih dergisini, bin dokuz yüz yetmişlerde altmışlardaki her neyse eskiye giderek e, sadece tarih dergisi örneği veya Belleten örneği ağırlıklarına bakınız.
Evet.
Batı'da doğuda karşılığına bakınız. Tamam. İlmi özgünlüğü ve e, kaliteyi görünüz. Ve biz onlardan nerelere geldik?
Evet. Evet.
Yani öyle bir noktaya geldik ki tezlerde intihal, birbirinize güvenmeden intihal programlarına, yani insan mucidi e, yapımı tekniğe ihtiyaç duyar hale geldik.
Hocam ne yazık ki, ne yazık ki hocam. Yani o zaten çok üzücü bir şey hocam. Yani bizim akademiyada, bizim tarih alanında böyle biz hep bunu konuşuyoruz. Hatta bugün bir dostla konuştuk, bir arkadaşla. Şimdi hani tarihte diyoruz işte intihal arttı, bu tezler tekrara döndü falan. Hocam bu diğer alanlarda da öyle. Yani sadece bilimlerde değil, diğer fen bilimlerinde vesairede de öyle.
Her yerde tabii.
Ne yazık ki yani
Şunu söyleyeyim, pardon. En iyisi yine tarih. En kalite, en iyisi yine tarih.
Hmm.
Sosyal veya sosyal bilim, kesinlikle.
Doğrudur hocam. Doğrudur. Hocam ilk yazdığınız makaleyi hatırlıyor musunuz?
Evet, ilk yazdığım makale e, Kuruman'la alakalıydı.
Kuruman. E peki Kuruman kimdir hocam? Biraz bundan bahsedin. Çünkü o şartlarda mesela şunu konuşalım isterim. Şimdi bazen oluyor bizim gençler bir an önce bir şeyler yayınlamak istiyorlar böyle. Ortamda biliyorsunuz dergiler arttı, bu mecralar arttı falan. Bazen öğrencilerimize oğlum acele etme diyoruz. Hani birazcık daha olgunlaşsın falan. Ben kendimden de biliyorum. Şimdi ben ilk yayınlanan makalelerime baktığım zaman e, ya arkadaş keşke e, biraz daha çalışıp yayınlasaymışım e, diyebiliyorum. Mesela işte benim e, Türk Kültüründe Silah diye bir kitabım var malumunuz. O benim yüksek lisans tezimdi. Daha sonra genişlettik, yayınladık. Kitabın yeni baskısı için yayın evi bana müracaat ettiğinde dediler ki hocam yeni baskısını yapacağız. Şuna bir bakın, düzelteceğiniz bir yer var mı? İlave etmek istediğiniz bir şey var mı falan. Şöyle bir baktım, tabii biraz da şakayla neresini düzelteyim dedim. Yani şimdi olsa bambaşka yazardım ben bunu.
Evet.
İnsanın öyle tahmin ediyorum o kendisindeki o gelişimi görmesi de e, önemli bir şey.
Kesinlikle.
Mesela bu makaleyi yazarken ne duygularla yazdınız, Kurumhan kimdir, hem bu münasebetle biraz onun da üzerinde konuşmuş olalım.
Yani e, çok büyük heyecan duymuştum. E, bir de biz e, o klasik dönem içerisinde aslında Donuk Hoca belirli şeyleri yıkıp bize makale yazdırmıştı. E, Mahmut'la Fikret daha klasik rahmetli Bekir Bey'in öğrencileriydi. Tamam mı? Onlar hiç kabullenememişti. Tamam mı? Bölümün yapısı içerisinde çok normal bu. Tamam mı? E, ve Donuk Hoca e, bu yolu bize açmıştı. Yani çok büyük bir heyecandı. Hele e, Türk Dünyası araştırmalarında çıkmıştı. O Türk Dünyası araştırmalarını eline, elinize alıp orada görmek e, tarifi imkansız e, bir duygu. Evet, e, bugün böyle değil. E, ifrat ve tefrit noktasına e, kaçmamak lazım. E, seri üretime bağlamamak lazım. Ama o tekamül ve gelişimi görmek, belli şeyleri kırmak açısından o klasik anlayıştan farklı olarak gençlerin yavaş yavaş yazması gerekir kanaatindeyim. Hani biraz önce söylediniz ya yüksek lisans tezinizi. Eğer yüksek lisans tezinizi bugün e, düzeltme ihtiyacınız, ilave etme ihtiyacınız, ihtiyacı hissetmeseniz o zaman şeyin ne anlamı var? Tekamülün ne anlamı var? Gelişmenin ne anlamı var? Yani hayatın tabii bir parçası bu. Ha, Kuruman e, aslında Türk tarihinin çok enteresan e, hükümdarlarından e, birisi. Tuna Bulgar hükümdarı, Hanı. E, adına e, anıt dikilen, kitabeler yazılan, İstanbul'u e, kuşatan, ciddi manada kuşatan hem de. Yani neredeyse e, surlardan e, içeri girebilecek kadar gücü olan bir e, hükümdar. İsmi de Fatih manasına gelir. Ama benim önemsediğim, esas önemsediğim nokta o yönlerinden çok Türk tarihinde klasik dönemde bildiğimiz, somut olarak bildiğimiz E, bir hukuk felsefesi açısından e, sebep niçin konduğunu kanunların e, özetleyen bilgi sahibi olduğumuz e, kanun koyucu, töreye e, hükümler ilave eden e, bir hükümdar.
Evet.
İşte Bizans kaynağı, e, Latin kaynağı e, nakleder bunu. Orada bu kanunun niçin koyma, koymaya ihtiyaç duyduğunu belirtir ve daha sonra kanunları sıralar. İsterseniz e, birkaç maddesini e, söyleyeyim. Mesela enteresan bir, bir nokta, daha İslamlaşmamış e, bir e, toplu, zaten İslamlaşmadı, Slavlaştı ayrı bir mesele, yani İslamiyet'i kabul etmemiş bir toplum ve e, maddenin biri e, sarhoşluk artmasın diye e, üzüm bağları diyor kökten yok edilsin diyor.
Hocam. Hmm.
Ve bugüne yirminci asırda günümüzde bile e, değil mi, güncel olarak bugün ülkenin tartıştığı en önemli noktalardan birisi hukuk, adil yargılanma ve diyor ki itham edileni diyor ispatla, itham eden ithamını ispatlamadan ve itham ettiği kişiyi dinlemeden karar verilmesin diyor.
Evet. Hocam çok çarpıcı, çok çarpıcı.
Bu
Bakın aynı bu ifadeyi hocam ben Ravzatü Safa'nın Selçuklular bahsinin tercümesinde gördüm. Aynı bu ifadeyi. Orada da bu malumunuz bu Dukak'la Oğuz Yabgusu arasında meşhur tartışmadan bahsedilir. Hatta kavgaya dönüşmüştür. Tabii biraz böyle e, biraz masalımsı bir anlatım söz konusu orada. Fakat şöyle bir ifade var orada. Yazar diyor ki e, Dukak'ı diyor hemen öldürmeye çalıştılar diyor. Hemen diyor oradaki büyükler bunu engelledi. E, çünkü dediler ki Oğuz diyarında, aslında orada Hazar ülkesi diye geçiyor ama Oğuz diyeceğiz biz ona. Oğuz ülkesinde hiçbir mücrim, hiçbir suçlu yargılanmadan, muhakeme edilmeden cezalandırılmazdı diyor hocam. Şimdi yani şu çağ, yani tarihe baktığınız zaman daha dünyanın geri kalan kısmında böyle bir hukuk anlayışının falan e, esamesi bile yoktur.
kesinlikle.
Ve bu çok açık bir şekilde söylenmiş. Sizin aktardığınıza göre de bu sadece Türkler değil, bakın Latinler, Grekler, şunlar bunlar da bunu görüyorlar ve kaynaklarını aktarıyorlar. Ne kadar dikkat çekici bir şey.
Kesinlikle. Ya bir de e, şu var, yani biz devleti, e, devletin kuruluşunu siyasi ve askeri güce dayandırırız da benim şahsi kanaatim bizim devletin temel direklerinden birisi, hani devlet bir sözleşmedir. Bu sözleşmenin vazgeçilmez, olmazsa olmaz maddesi hukuktur.
Evet.
Kural ve kaide. İşte Afrika'nın en bugün ilkel kabilesine bile gitseniz bir kural ve kaide vardır. Ben kural ve kaideden, kanundan bahsetmiyorum. Bir hukuk felsefesinden bahsediyorum.
Evet. Ruhtan bahsediyorsunuz. İşte töre dediğimiz bu değil mi hocam?
Kesinlikle.
Töre.
Kesinlikle, kesinlikle bu. Kesinlikle bu. Nakledilen. Zaten Töre bu kadar çağları aşarak e, yaşayan unsur olması da bu bir felsefeye, bir nizama, bir değere ve zihniyete borçlu. Veya bu zihniyetlerin hepsini besleyen unsur. Kanun. Düşünebiliyor musunuz? Hunlar zamanındaki, milattan önceki bir kanun Selçuklular zamanında geçerli olsun. Böyle bir şey yok. Ama Hunlar zamanındaki hukuki zihniyet ve anlayış Selçuklular zamanında da temel olmuş, devam etmiştir.
Evet hocam, işte yine çok güzel bir noktayı işaret ettiniz. Yani burada söz konusu olan doğrudan doğruya kural ve kaide değil, ruh. O işin temel felsefesi.
Kesin.
Şimdi bu noktada e, biz zaman zaman böyle bazı konulardan bahsederken Türk tarihinden, milletimizle ilgili, geçmişiyle, bugünüyle, yarınıyla ilgili şeylerde e, bazen bu şeyi kaçırabiliyoruz hocam. Yani gelenek dediğimiz şeyi sadece işte kural, kaide ve şekle ait şeyler gibi görüyoruz. İşin böyle ruhundan birazcık daha uzaklaşıyoruz. Halbuki bakın biraz önce yine siz e, işaret ettiniz. Şimdi Kurumhan'ın özelliği dediniz, töreye e, yeni bir şeyler ilave etmiştir dediniz. Şimdi aslında bu temel Türk e, hakimiyet telakkisinin de şeylerinden bir tanesi. Malumunuz işte Türklerde bu Weber'in o tasnifiyle karizmatik tip hakimiyet anlayışından bahsedilir. Bu hakimiyet anlayışının temel özelliği, evet bir gelenek vardır ama karizmayla donatılmış hükümdar yeni töre koyabilir. Şimdi işte böyle olduğu için sürekli gelişim devam etmiş hocam. Yani dünyanın birçok yerinde devlet kurmuş, hem zaman hem de mekan olarak çok geniş bir coğrafyaya yayılmış Türkler. Bu sayede sürekli motive olmuşlar. Bu sayede sürekli hareketli olabilmişler. E, bu bakımdan çok çarpıcı. Ne yazık ki hocam bazen e, bilmiyorum siz katılır mısınız? Gelenek adı altında, gelenek adı altında e, şekli, kabuğu biraz böyle ön plana çıkartmış. İşin geri planında yatan e, o ruhu birazcık e, es geçmişiz bazı noktalarda. Zaman zaman hala karşılaşabiliyoruz. E, böyle olduğu için de işte hocam o e, sürdürülebilirlik şeyi zaman zaman kaybettiğimiz e, yerler olmuş. E, aslında o bakımdan işte bu örnekler çok dikkat çekici. E, İnşallah e, takipçilerimiz, dinleyicilerimiz için de e, anlamlı oluyordur. Peki hocam Kurumhan'dan birazcık bahsettik ama asıl e, Attila'ya gelelim. Yani sizin özellikle işte üzerinde e, çok durduğunuz, öyle tahmin ediyorum ki e, kim bilir kaç gece rüyalarınıza girdi bu adamlar. Kim bilir e, rüyalarınızda katıldınız, gittiniz, geldiniz, sarayında muhabbet ettiniz, sohbet ettiniz. E, çok önemli çalışmalarınız var. Attila ile ilgili e, Bir takım soru işaretleri var, ne bileyim bir takım böyle şeyler de söyleniyor. Mesela en çok şey söylendi işte, ya bu Roma'ya girdi, niye işte orada kalmadı, çıktı geldi. Veya işte onun ölümüyle ilgili bir suikast şüphesi. Yine o Grek kaynaklarında falan yer aldığı şekliyle işte bunlar barbardı, vahşiydi, şuydu, buydu. Yani böyle saymaya başladığımız zaman onlarca soru çıkacak. Bu arada sizin de sorularla böyle hazırladığınız bazı kitaplarda oldu. Belki de biraz daha gençleri düşünerek daha kolay okunsun diye.
Evet.
Bu çerçevede hocam Attila ile ilgili neler söyleyelim? Yani Attila'yı öğrenmek isteyen hangi kaynaklara baksın, araştırmak isteyen hem yöntemsel olarak hem de kaynak bakımından ne tür şeylere başvursun? Siz nasıl bir yöntem takip ettiniz bu araştırmaları yaparken ve nihayetinde de tabii Attila'yı Türk tarihinde nereye oturtuyorsunuz hocam? Yani Attila deyince ne anlamamız lazım? Türk tarihine katkısı ve Türk tarihindeki yeri itibarıyla.
Yani e, şöyle e, günümüzde Osmanlı tarihine e, Batı Doğu bağlamında veya Batı Doğu çarpışması, ayrışması bağlamında Osmanlı tarihi çok büyük bir yer tutar. İşte bunlar içerisinde e, Fatih İstanbul'u e, fetheden, Kanuni gibi e, çok önemli unsurlar var. E, çok e, üzerinde durulduğu, çok daha fazla alaka gördüğü, göster, gösterildiği için toplum tarafından o örnekleri veriyorum. E, karşınızdaki e, zihniyet dünya açısında Fatih veya Kanuni figürünü çıkartın, Attila'yı koyun, algılar söylenecekler farklı değildir. Yani Attila'nın cihan şumul yönü budur. Türk tarihindeki yönü de budur. Türk tarihinin, klasik Türk tarihinin, eski Türk tarihini e, çalıştığım için söylemiyorum, üzerinde çalıştığım için söylemiyorum. E, objektif olmaya çalışarak söylüyorum. Mücadele ettiği güçler, bulunduğu coğrafya, imkanlar, bir sürü unsuru birleştirerek e, akılla, e, akılcılıkla değerlendirmeye çalışarak söylüyorum. E, Türk tarihinin akıl, bilgi, birikim,